Merhaba değerli takipçilerim. Hoş geldiniz Ahıskalı Meryem mutfağıma. Bugün ben sizlere haşlanmış nohuttan sebzeli fırında güzel bir yemek tarifiyle geldim. Çok lezzetli ve o kadar da çok pratik şekilde hazırlayabileceğiniz bir ana yemekte diyebiliriz. Geçelim tarifimize. üç su bardağı haşlanmış nohut, bir adet kapya biber, bir adet yeşil biber, üç adet domates, iki diş sarımsak, bir adet soğan, bir yemek kaşığı salça, üzerine tuz, damak tadınıza göre dilediğiniz baharatlar, ben dilediğim baharatlardan ekledim. Sonrasında yarım çay bardağı sıvı yağ ekledim. Siz dilerseniz zeytinyağı da ekleyebilirsiniz. Böyle bir fırın tepsisinde hepsini bir araya getirerek güzelce karıştırdım. İyice karıştıralım. Bütün baharat ve tuzla birbirine karışsın. Sonrasında ıslattığım yağlı kağıdı etrafına bastırarak kapattım. Ve fırını açtım. yüz seksen derecede ısınmış fırında kırk dakikada pişirdim. Ancak arada bir karıştırıp duralım. İyice pişsin. yirmi dakika sonrasından sonra yine bir karıştırdım. Sonra yine bir on dakika sonra yine karıştırdım değerli takipçilerim. Arada bir, arada bir karıştırırsanız daha güzel olur. Sonrasında otuz dakika sonra geçti. Ee, üzerlerinde kırmızı biberleri koydum. Evet. Şimdi de birkaç dakika sonrasında evet şimdi üzerindeki o kağıdı aldım. Yağlı kağıdı karıştırdım ve on on beş dakikada bu şekilde açık bir şekilde üzeri kurusun, kızarsın diye fırında devam ettim pişirmeye. Çok lezzetli ve pratik şekilde hazırlayabileceğiniz bir ana yemekte diyebiliriz. Ee, buraya kadar izlediyseniz lütfen e, güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi de yazarsanız sevinirim. Henüz abone değilseniz lütfen abone olup zil butonuna basarsanız benden gelecek tüm bilgileri öğrenmiş olursunuz. Çok e, lezzetli ve çok amaçlı bir yemek oldu. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.